Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki ağlayanın malı gülene kâr etmez.
Evet. Evet.
Yani icra, haciz, buralarda genelde haraç mezat, birilerinin malları, efendim eşyaları satışa konu edilmektedir. Eğer böyle bir durum söz konusu ise buraya bir Müslüman tamah etmemelidir. Diğer bir mesele de asıl teknik olarak bilinmesi gereken bir mesele, bu haczin sebebi nedir? Yani haciz haklı bir gerekçeye mi dayanıyor yoksa haksız bir uygulamaya mı? Mesela bugün adam faiz borcunu ödemedi diye banka tarafından haczedilmişse, dinimiz faizi zaten bir borç olarak görmediğinden dolayı burada haciz haksız bir sebebe dayanıyordur. Haksız bir sebebe dayandığı için de adamın mal varlığının satılması, efendim gayrimenkulünün satılması veya menkulünün satılması doğru bir şey olmaz. Bu yönüyle de Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde ey iman edenler aranızda mallarınızı batıl yollarla yemeyiniz buyuruyor. Faiz batıl bir işlemdir. Hukuken geçerliliği olmayan bir işlemdir. Her ne kadar mer'i hukuk buna bir geçerlilik vermişse de Allah buna bir geçerlilik vermemiştir. Binaenaleyh Allah'ın geçersiz kabul ettiği, dinin geçersiz kabul ettiği bir gerekçeden dolayı birinin malı satılmış, bu satılan mal çalınan bir malın satılması gibidir. Nasıl bir insan çalıntı malı haciz yoluyla satıyorlar veya açık arttırmayla, açık eksiltmeyle satıyorlar diye alamayacaksa bu malı da alamaz. Burada öncelikle haciz ve icra sebebinin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Eğer adam hakikaten imkanı var, borcunu ödememiş, bundan dolayı da bu adamın malları satışa çıkmışsa bu durumda da değeri üzerinden bunu almak lazım gelir. Nasıl olsa bu icradan bunu daha ucuza satıyorlar diye almak da doğru bir şey olmaz. Müslümanca bir davranış olmaz. Niye? Çünkü Müslüman öncelikli olarak kardeşinin menfaatini düşünen insandır. Nasıl kendi mallarının ucuza gitmesini istemiyorsa bir başkasının malını da ucuza almak durumunda değildir. Çünkü hacizden veya icradan satılan mallar sahibinin rızası olmadan satılmaktadır. Yani adam kendi malını, kardeşim benim bu arabam 100 lira eder ama ben sana bunu 70 liraya satıyorum, 30 liraya satıyorum da diyebilir. Yani bir kandırma olmadıktan sonra, bir aldatma olmadıktan sonra, bir ihtiyaç sömürüsü olmadıktan sonra, Yani bazen tüccar adam 3'ün 5'in hesabını yapmaz. Niye? Ona nakit para lazımdır. O nakit parayla gayet rantablı bir iş yapacaktır. 100 liralık malını 80 liraya satabilir. Niye? Diğer taraftan kendisi de 200 liralık malı 80 liraya alacaktır. Böyle bir fırsat eline geçmiştir. Ama adam ağlayarak malını satıyor. Ya benim malım 100 liraya eder, 50 liraya satıyorsunuz, insafsızlar diye söyleniyor. Biri de fırsatçılık, hele de Müslüman biri kalkıp fırsatçılık yaparak bu malı alamaz. Ne yapayım, devlet verdi. Devletin verdiği helal olmaz. Devletin verdiği kanuni olabilir ama helal yapmak Allah'a ait bir yetkidir. Haram kılmak da Allah'a ait bir yetkidir. Şimdi mesela devlet Allah'ın müsaade ettiği bazı şeyleri yasaklıyor. Veya Allah'ın yasakladığı bazı şeyleri serbest bırakıyor. Devlet kendi vatandaşlarıyla arasındaki hukuku takip eder ama Allah kullarıyla olan hukukunu devletten bağımsız olarak ahirette sorar. Binaenaleyh bir kimse kalkar da hakkı olmayan bir şeyi devlet verdi diye hak zannederse kabrine ateş doldurur, cehennemine buradan ateş götürmüş olur.